İştahını azaltmanın yollarını arıyorsun. Daha az yiyerek doymak istiyorsun ve e, sürekli acıkmaktan kurtulmak istiyorsun. Sürekli e, yiyecek şey, yiyecek bir şeyler düşünmekten kurtulmak istiyorsun veya yemekten alamadığın, kendine alamadığın bir şeyi e, durdurmak istiyorsun. Burada e, biyolojik ihtiyacının dışında, yani e, ihtiyaç duyduğun besinleri alma e, güdüsü dışındaki zihinsel iştahtan bahsediyoruz. Yani normalde ihtiyacın yok ama yine de kendini alamıyorsun. Sürekli e, aklına bir şeyler yemek geliyor ya da belli bir yiyecek, içecek var. O sürekli aklına geliyor. Sürekli onu tüketmek istiyorsun. Bu tüketme isteğini e, ateşleyen şey e, zihninin e, bir şeyle mücadele etmesi, o e, durumdan dolayı yorgun düşmesi veya dikkatini dağıtmak istemesi ya da o şeyin içinde daha fazla kalmak istememesi. Yani o düşünmen gereken, halletmen gereken e, sorumluluğun, konunun içinden bir süreliğine çıkmak ve e, ya da bir e, zor bir süreci hallettim ve bir ödüle ihtiyacım var. Ödül olarak da e, zihninin sana bir şeyler yemeyi sunması ve e, dopamini e, bu şekilde elde etmeni hani sağlaması, sürekli iştahını açık tutması. Bu e, bu bir bağımlılık diyebiliriz. Yani e, aslında acıkmanı gerektiren bir durum olmadığı halde veya öyle çok aman aman bir enerji tüketmediğin halde sadece ödül için e, bir şeyler yemeyi, yani bu ritmi e, artık e, alışkanlık haline getirmek, sürekli bunun rutininin bir parçası olması. Eğer e, zihninin e, yiyecekle kendisini sürekli e, hani doldurması, işte tamamlaması, e, bunun önüne e, geçmeye çalışıyorsan ve bu konuda çok hani mücadele vermişsen, bir yere varamadıysan, bunun e, sebebi muhtemelen zihninin e, sende yarattığı bu talep ile e, tam doğrudan yüzleşememiş olmandan kaynaklanır. Tam olarak bu, bu taleple, yani zihninin sürekli iştah ateşini sürekli yakması haliyle doğrudan yüzleşmek kolay değil çünkü e, <clears throat> o bir şeyin sonucu. Yani senin bu kadar e, gereksiz yere acıkman e, aslında bir dizi ilerleyen durumun sonundaki reaksiyonlardan bir tanesi. Çünkü e, senin e, zihnin yediğin şeylerin sende böyle hani kilolar yaptığını, işte şişkinlik yaptığını vesaire bilmiyor. Bunlardan bir haberi yok. Onun tek istediği onun sonunda alınan ödül. Ha bir de zihninin başka bir departmanı var. O da seni suçlamak istiyor. Yani yaptığın şeylerden, işte belki yediğin şeylerden dolayı seni e, suçlamak isteyen bir tarafı var. O ayrı çalışıyor. Yalnız e, bu iki tarafında, yani bir şeyler yedikten sonra veya kilo aldıktan sonra seni suçlayan hal ile, işte ondan sonra üzülen hal ile e, Ödül için sana sürekli bir şeyler yediren hal. Bunlar farklı. Bir de e, kafanın e, gürültüsünü susturmak için sürekli bir şeyler yedirmek isteyen zihin. Şimdi hepsinin ortak olarak birleştiği şey e, senin bu isteğinin e, manipülasyon sonucu olması. Yani manipüle edilmiş olmandan ötürü e, bu istekle sürekli mücadele ediyor olman. Burada e, senin zihnin senin için en doğru şeyi yaptığını düşünüyor. Senin hayatta kalman için, senin işte mutlu olman için, e, kendine gelmen için en doğru şeyi yaptığını düşünüyor olsa da e, seni bütünlükle değerlendirmediği için sadece böyle hani anlık o, o problemin yoğun olduğu konuda değerlendirdiği için hani en doğrusu şeydir diyor. Bu kişiye istediğini vermektir diyor. Yalnız bu öğrenilmiş bir şey ve e, belki de <clears throat> daha büyürken ya da e, zorlandığın, içinden gerçekten çıkmakta zorlandığın bir zamanda kazandığın bir güdü olarak, yani bir zorluktan geçerken rahatlatıcı olarak sürekli e, yemek yemenin sana sunulması, sürekli bir şeyler yem- yiyerek rahatlamaya alıştırılman veya hoşuna gitmeyen, rahatsız olduğun, senin önem verdiğin bir değerin elinden alınması gibi durumlarda hani susman için, o an için, o anlık rahatlaman için veril, yiyecekler verilmiş olması. Ve en çok e, sinirlendiğin zaman, en çok nasıl bir şey yemek istiyorsan o senin nasıl bir yiyecekle manipüle edildiğin hakkında bir fikir verir. Mesela e, yiyeceklerin çoğunluğunda, yani bu böyle zamanlarda e, istenen yiyeceklerin çoğunluğunda böyle hani kıtır kıtır bir şey çiğneme, çeneyi böyle bir hissettirme, bir zorlama hissi aranıyor. Ve bunu tatmin etmeyen şeyler. Diyelim ki tatlıyı çok seviyorsun ama böyle e, seni yerken biraz mücadele ettiren, çenene biraz iş veren, çeneni hissettiren şeyler yiyerek o tatlıyı tüketmek istiyorsun. Ama yok böyle e, jel gibi veya hani ne bileyim ben bir, bir tür meyve suyu gibi e, hani akışkan şeyler çok kesmeyebiliyor birçok insanı. İlla böyle katır kutur olsun, çiğnerken uğraşayım, böyle bir çenem rahatlasın. Şimdi e, böyle bir şey olduğunda normalde öfkeleneceğin bir şey karşısında sana yemek sunulmuş ya da bir, kimse bir şey sunmamış, sen e, böyle bir şeye geçmeye karar vermişsin. Böyle bir şey bulmuşsun. O anda rahatlayacak bir şeyler aramışsın ve e, zihnin sana onu göstermiş. Ki evde en çok bulunan şey ekmek. Özellikle hani e, yıllar öncesinde de en sık bulunan şey hep ekmekti. Dolayısıyla alışkanlık e, geliştirilmiş olan şey genellikle ekmek oluyor. Yani canın ekmek yemek istiyor. Hatta işte bulabilirsen çıtır çıtır ekmek yemek istiyor. Neyse. Burada <clears throat> bu manipülasyonla mücadele eden zihin E, senin bir krize girdiğini gördüğü zaman sana doğru dürüst sormadan, yani senin gerçek kararını duymadan, senin gerçek yanıtını duymadan otomatik yanıtla böyle bir şeye giriyor. Bunu önlemenin en önemli yolu senin gereksiz yere iştahlı hissetmen, gereksiz yere acıkman ve e, böyle dipsiz kuyu gibi sürekli yemek istemen, bunun önüne geçememen. Bunun e, önlenmesi için öncelikle senin zihninin e, sana, senin özbenliğine sormadan senin yerine hızlı kararlar verip otomatik hareket etmesini önlemek. Burada e, birçok hareketinde bunu görebilirsin. Çok e, gün içerisinde birçok doğal hareket akışında e, senin yerine zihninin otomatik e, karar verdiğini ve uyguladığını, sana e, ne isteyip istemediğini sormadan hemen devreye girdiğini görebilirsin, gözlemleyebilirsin. Her lokmada da bunu yapabilirsin. Yani aslında lokmaları evet otomatik olarak bu hareketle yapmaya başlıyorsun ama aslında her bir eylem, yani mesela tabağın bitmesi gerçekten gerekiyor mu? Yani sonraya saklayamaz mısın? Bunun gibi. Hani hemen bitirilmesi gerekiyor ve e, çatal kaşık oturup bu hareketi yapmaya başlıyor, yemeye başlıyor. Burada her bir, yani senin e, dişlerinin arasından geçecek olan her bir gıda, her bir cisim bir e, karar mekanizmasına e, danışılarak e, ilerlemeli. Senin e, bünyene kazandırdığın, kazandırmak üzere olduğun her şeyin senin öz e, benliğinin kontrolünden geçerek ilerlemesi gerekli. Ki sen o zaman gerçek kişiliğinle bir şey yediğini anlayabilirsin. Çünkü çok fazla bir şeyler yemek isteğinin sebebi içinde büyük bir boşluk var. Bu ki bunu biraz araştıran herkes bunu e, eninde sonunda buluyor. Yani bir boşluk olduğunu, hani boşluğun ne olduğunu bulmak ayrı bir konu da o bir içeride büyük bir boşluk var, onu yiyecekle doldurmaya çalışıyorsun e, şeyinden bahsediyorum. E, formatından bahsediyorum. Burada e, bu boşluk kendisini yiyecekle doldurulduğunu zannettiği için sana sürekli yedirmek istiyor. Ama burada cevabı veren, yani içeride bir boşluk var, ne yapayım diye bünyenin sorduğu soruya zihninin cevap olarak e, her zaman yaptığın gibi yine bir şeyler ye diye cevap vermesi. E, burada problem var. İçeride boşluk olduğu hissini, mesela öfkelisin, hakkın yenmiş, emeklerin boşa çıkmış ya da e, Anlaşılmıyorsun, dinlenmiyorsun, dinlemiyorsun, anlamıyorsun, yabancılık hissediyorsun, güvendiğin kişilerin yabancılaştığını hissediyorsun falan. Yani böyle e, milyonlarca şey var, varyasyon var yani neden e, rahatsız olup yemek yersin sürekli konusuyla ilgili. Ama genellikle süren konular oluyor. Böyle tek tük konular olmuyor da çalışmalarında genelde şeyle karşılaşıyorum. Böyle uzun süredir devam etmekte olan e, dev bir e, fil kadar bir konuyla e, karşılaşıyorum genellikle. Ama bu hemen ilk sebep olmuyor. Yani sen bu sebebin altında yemek yemiyorsun. Bu sebep oluyor. Bu sebebin varlığı senin e, birçok mekanizmana, özellikle e, amigdalana, özellikle e, hani hipo, hipokampüs, hipotalamus ve hipofiz bezi, böbrek üstü bezi gibi noktalarında kendi etkisini gösteren şeylerle e, bu sarsıntıyı, bu dalgaları yaratıyor ve vücudun bunlarla mücadele edebilmek adına bir çözüm geliştirmeye çalışıyor. Ve herkes farklı bir çözüm geliştiriyor. Bu çözüm de çok bir çözüm olmuyor. Yani idareten bir çözüm. Yani senin o ilk yaşadığın durumların içinden geçerken idare edebilmen için o sinir sistemi tarafından sana sağlanmış bazı şeyler. Bunların başında e, iştah problemi var. Yani çok yüksek, e, çok e, fazla acıkma, sürekli iştahlı olma, bir türlü bitmeme. Yani iştahın açık mı kapalı mı bunu bile ayırt etmeden, e, hiçbir şeyin farkında olmadan sadece tüketmek. Burada e, bir kimlik kayması söz konusu. Yani e, senin bir şeyler yediğinden bir haber olan bir boşluk var içeride. Bir şeyler yediğini bilmiyor, senin bir şeyler yemekte olduğunu bilmiyor veya bir şeyleri çözmeye çalıştığını da bilmiyor. Sadece o açlığı, o yokluğu, o yoksunluğu, o eksikliği, yetersizliği değişir. Bunu hissediyor. Bunun doldurulmasını istiyor ve e, zihinde hep aynı cevap veriyor. Tamam, o zaman bir şeyler ye. Ve sen e, sürekli e, lokmaları alırken buluyorsun. Veya yemeği hayatının gününün merkezine koyuyorsun. İşte akşam ne yiyeceğim, öğlen ne yiyeceğim, sabah ne yiyeceğim. O ne yiyecek, bu ne yiyecek. Bu e, konu sürekli gündemde kaldıkça da e, senin zihninde bu da bir baskı yaratıyor. Diğer başka konuların baskı yaratması gibi. Bu e, eski bir manipülasyonun senin erişkin olmuş halinde baskısını devam ettirmesinin bir sonucu ve e, senin yenilenmiş halinin ihtiyaç, ihtiyaç duymadığı bir şey. Yenilenmiş halinin geride bırakabileceği bir şey.
Burada manipülasyonun e, esas etki gösterdiği, yani bu e, müdahalenin senin e, kendi merkezinden, kendi hattından, kendi rotandan sapmana yol açan e, dış etki gibi düşünebilirsin. Burada e, bunu kolaylaştırabilecek olan bir şey, yani e, her yemek e, öncesi eğer zaman bulabilirsen bu e, bunu tabii görmen nasıl olur bilmiyorum. Şu bölgede, yani ayak baş parmağının ortası, yani ayak e, baş ayak birinci parmağının ekleminin üstündeki, yani tırnağının e, arkasında kalan bu kısım, bu bombe kısım. E, burada birazcık olduktan sonra bu bölgede e, orta yere dikey olarak şu şekilde e, bastırman gerekiyor. Ya da e, bir taş mı bulursun, yani sivri, yani tabii ki yaralamayacak bir cisim bulursun. Oraya e, bastırarak e, burayı hissetmen gerekiyor. Bunu yemeklerden önce böyle bir şey yapabilirsen eğer, her iki ayakta da, yani hem sağ ayakta hem sol ayakta, özellikle de e, bu birinci parmağın e, özellikle tam ortasındaki yer. E, buraya bastırdığında e, bu e, senin özellikle de e, beyin sapı ve e, senin vücut e, biyolojik ihtiyaçlarını izleyen, sürekli değerlendiren ve ona göre bir yanıt üreten mekanizmalarının tetiklenmesine yardımcı olacaktır ve zihninin yarattığı otomatik e, talimatların önüne geçmesine yardımcı olacaktır. Böylece sen hani e, hiçbir şey hissetmeden, yediğinden keyif almadan veya kendini sonrasında cezalandırmak üzere o yediğin e, o döngüden e, çıkabileceksin ve <clears throat> kendin olarak bir şeyler yiyeceksin. Ve o da e, bir şey yediğini anlayacağın için, bir şey yiyip içtiğini anlayacağın için e, bu e, sinir sistemin tarafından daha bütünlüklü olarak algılanabileceği için sürekli bir şeyler e, çiğneme, bir şeyler e, yeme e, isteği eskisi kadar e, büyük olmayacak. Bununla e, mücadele etmek istiyorsan ve kendi başına e, ilerlemeyi denemek istiyorsan biraz deneyebilirsin. Eğer e, aynı yerde e, hep e, aynı döngüde kaldığını hissediyorsan ki hani zihinlerimiz sonuçta bizim hep bir adım ötemizi görüyor. Çünkü bütün bilgileriniz aynı, işte zeka aynı. Dolayısıyla onun önüne geçmekte zorlanıyor olabilirsin. O zaman da e, senin zihninden e, etkilenmeyen e, bir destekle bu konuyu daha iyi halledebilirsin.